Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni güncellemesiyle ve bence elimizdeki en iyi uygulama ve hatta uygulamalar olan REC'lere bakacağız arkadaşlar. Tabii ki ana konumuz REC'in mobil sürümü olacak. Çünkü box sürümünde şu an herhangi bir güncelleme yok. Ancak box sürümü de halen daha gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Birazdan size onu göstereceğim ve tabii ki mobil sürümdeki güncellemeye bakacağız. Öncelikle onu kendi web sitelerinde indireceğiz. Sonra önümde bir tablet var. Mobil sürüm olduğu için böyle bir cihaza ihtiyacım var. Ama Box'larda da çalışıyor artık mobil sürüm, onu da size söyleyeyim. Next'in Start 4K adlı cihazında REC'in mobil sürümde çalışıyor arkadaşlar. Onu da en baştan söylemiş olayım ama box sürümüne göre birazcık performans düşüklüğü yaşanıyor. Mobil cihazlarda, telefonda, tablette çok çok daha hızlı çalışıyor. O yüzden de yani Next'te şöyle bakacağız, çalıştığını göreceğiz ama asıl denemelerimizi Huawei'nin tableti var. Onda yapacağım arkadaşlar ve tabii ki uygulamayı REC'in kendi sitesinden indirebileceğiniz gibi bizim Drive'dan da indirebilirsiniz. Drive'dan nasıl uygulama indireceğinizle alakalı şu an ekran alt köşesinde gördüğünüz videoyu izlerseniz siz de basit bir şekilde Drive'dan nasıl uygulama indirebileceğinizi görebilirsiniz arkadaşlar. Ancak altını çizmek istiyorum. Bu bir videodur. Yani abi linke tıkladım, beni bir videoya attı, Drive'a gidemedim gibi sorular geliyor. Maalesef ki geliyor. Bunu tekrar tekrar söylememize rağmen geliyor. O videoyu izlerseniz siz de Drive'ı nasıl kullanabileceğinizi göreceksiniz. Ama bu noktada hep yaptığım uyarıyı tekrar yapmak istiyorum. Market dışından ne indirirseniz indirin, nerede indirirseniz indirin, mutlaka güvendiğiniz bir antivirüs tarayıcısı taramanız lazım. Hatta ve hatta cihazlarınızda mutlaka antivirüs tarayıcısı da kurulu olsun. Benim telefonumda, tabletimde Kaspersky var. Mi Box'ta daha önce biliyorsunuz ESET vardı. Şu an ben Next'te çektiğim için herhangi bir antivirüs uygulaması kullanmıyorum. Ancak Box cihazların marketinden de eğer varsa ESET ya da diğer alternatifleri kurarak kullanabilirsiniz. Sonuçta güvenlik her şeyden önemli. Bu uyarı da yaptıktan sonra bugün dev bir müsabaka var biliyorsunuz. Çok fazla girişi uzatmadan hemen uygulamayı kuralım ve deneyelim. Evet arkadaşlar, REC'in hem mobil hem de box sürümünü cihazıma kurdum. Bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Bugünkü konumuz mobil sürüm ancak box sürümde halen daha çalışıyor. Bakın şöyle açtığım zaman gayet güzel bir şekilde içeriklerin açıldığını görebilirsiniz. Şöyle kanallara gideyim. Hemen bir tane bugün biliyorsunuz dev bir müsabaka var. O yüzden malum 1'e tıkladım. Çok kısa bir beklemeden sonra açıldı. Gayet güzel bir görüntü kalitesi var. Birkaç gündür zaten ben kullanıyorum. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şimdi box sürümünden çıkıyorum. Öncelikle bir karşılama ekranı geldi. Bu ekranı geç dedim. O ekranı geçtikten sonra ana ekran karşıma geldi. Buranın dizilimi box sürümüne göre biraz daha farklı ancak mantık tabii ki pek çok uygulamada olduğu gibi aynı. Burada kumandayla kullanmak gerçekten zor. Mutlaka fare kullanmanızı öneriyorum. Bu arada tepkiler de birazcık geç geliyor açıkçası ve Box sürümüne göre tabii ki daha fazla reklam geliyor. Zaten Box sürümünde hiç reklam yok. Bir de açıkçası bu reklamlar mobil cihazlara göre ayarlanmış. Şu an Box cihazı ciddi bir şekilde zorluyor. Benden oyun oynamamı istiyor ama Box cihazda bu oyunu oynamak imkansız arkadaşlar. Şöyle çarpıdan çıkacağım. Zaten aslında adı üzerinde bu mobil cihazlar için yapılmış bir sürüm ama siz Box cihazınızda REC'in box sürümünde sorun yaşıyorsanız mobil sürümü deneyebilirsiniz. Çünkü eskiden hatırlayanlar vardır. Mobil sürüm box cihazlarda çalışmıyordu. Yani şöyle bir player'e geldiğiniz zaman tıkladığınızda tam içerik açılacakken, tam video oynamaya başlayacakken maalesef kapanıyordu. Şöyle hemen TV bölümüne geçeyim. TV bölümünde malum 1'e tıkladım. Yine bir özet ekranı play butonuna bastım. Açıkçası mobil sürüm box cihazlarda birazcık daha kasılarak çalışıyor. Çünkü zaten daha güçlü cihazlar için yapıldığı belli arkadaşlar. Birkaç tıklamadan sonra kaynak seçim geldi. Play'e bastığım zaman oynamaya başlıyor. Ancak tekrar söylüyorum, box sürümde çalıştığı için siz REC ya da Mi Box'ta box sürümünü kullanabilirsiniz. Şimdi ben Huawei tabletime REC'in mobil sürümünü kuracağım ve gerçek performansını orada alacağımı düşünüyorum. REC'in kendi web sitesine girdim. Burada kendi web sitesine indireceğim. Tabii ki bizim Drive'a da giderek en güncel sürümü indirebiliriz. Ancak aklınızda olsun. Her zaman daha günceli kendi web sitesinde olabilir. Şuradaki adresteki 7, 8 olabilir, 9 olabilir. Deneyerek bulabilirsiniz. Mobil sürümün üstüne tıkladım. Dosya indiriliyor. Güvenlik kontrolü yapılıyor. İzin ver dedim ve yükle dedim. Huawei'nin kendi güvenlik kontrolünden de geçti arkadaşlar. Ben bu arada Kaspersky'de de uygulamayı taramıştım zaten. Aç dedim ve REC'in ana sayfası karşıma geldi. Aynı box sürümde olduğu gibi geçmem gereken bir tanıtım var. Şöyle geç dedim. Benden yaş bilgisi istedi. Şöyle yaşımı seçtim. Kabul et dedim. Ve tabii ki tablette çok daha hızlı bir REC mobil deneyimi yaşayabiliyorum. Herhangi bir içeriğe yine tıklayayım. Play'e bastım. Burada her şey çok daha hızlı bir şekilde çalışıyor ve tabii ki hız çok çok iyi. Açma hızı zaten REC'in en önemli özelliklerinden bir tanesi. Şimdi bana çokça soru geliyor. İşte hani malum içerikler için önerdiğin uygulamalar var ama uzun metrajlı seriler için önerdiğin uygulama hangisi? Arkadaşlar hepsine yazdığım cevabı burada bir kere daha tekrar edeyim. Özellikle dublaj istiyorsanız REC neredeyse tek alternatifiniz. Bence elimizdeki en iyi uzun metraj ve seri uygulaması. Ancak TV tarafı da artık çok iyi. Bakın şuraya geldim. Bu akşam biliyorsunuz dev bir müsabaka var. Birkaç kere söyledik. Malum bire tıkladım. Kaynağımı seçtim. Oynat dediğimde çok hızlı bir şekilde oynuyor. Üst tarafta kategoriler var. Mesela belgesele geldim. Yine burada National kanallarına tıklayayım. Normal National açılmadı. Wild'a bakalım. Zaten ara ara güncellemelerde, yani Telegram gruplarında kategori kategori içeriklerin düzeltildiğini söylüyorlardı. Şu an ulusala girdim. Ulusalda ilk tıkladığım kanal hızlı bir şekilde açıldı. Bir tane daha tıklıyorum. O da hızlı bir şekilde açıldı. Haber bölümüne giriyorum. Orada da bir tanesine tıkladım.
Tamamen tesadüfi tıklıyorum arkadaşlar. Herhangi bir şekilde seçerek hiçbir içeriğe tıklamıyorum. Şöyle hemen karşıt görüşten de bir şey tıklayayım dedim ki bize kızmasın arkadaşlarımız.
İhtimalle
Bir tane de müzik içeriğine tıkladım. O da çok hızlı bir şekilde açıldı. Belgesele tekrar geri döneceğim. Şu National'ları tekrar denemek istiyorum. Evet, şu an onlar da açıldı. Demin açılmayan diğer National kanalı tıkladım. O halen de açılmıyor. Belki birazcık daha beklemek gerekiyor olabilir. Ancak diğerleri o kadar hızlı açılıyor ki insan beklemek istemiyor açıkçası.
Almanca parası.
Çocuk bölümünde göz attığım zaman burada birazcık kanal sayısı azmış. Şöyle DaVinci'ye tıkladım bakalım. Birazcık bekleyelim. Çünkü dediğim gibi biraz fazla beklemek gerekiyor olabilir. Sağ üst köşede kanal listesi yazan bir yer var. Burada bence popülerliğe göre kanallar listelenmiş. Yani geri gelmeden diğer kanala direkt geçebiliyorsunuz ve bu da gayet güzel olmuş.
Sağ
Şöyle sesini kısayım. Yani mobil cihazlarda kullanmak gerçekten çok keyifli. Hemen şu ana sayfaya gideyim. Alt taraftaki butonlarda ana sayfa, uzun metrajlar, seriler ve TV içerikleri var ve aynı zamanda indirmeyle de alakalı bir bölüm var. Ben bu özelliğini denemedim. Hemen deneyeyim. Şurada bir içeriğe tıkladım. İndir dediğim zaman kilit açmak için reklam izle diyor. Bakalım reklamı izledikten sonra indirmemize izin verecek mi? Reklam bitti ve şu an indirme işlemi başladı arkadaşlar. Evet, gayet güzel. Demek ki offline olarak da bu içerikleri kullanabiliyoruz. Ve gerçekten uzun metraj ve seri konusunda çok iyi bir liste var. Hemen hemen yeni çıkan her şeyi burada bulabilirsiniz. Güzel olan taraflarından bir tanesi pek çok yabancı uygulamada yok. IMDb puanı direkt içine girmeden ana ekranda görebiliyorsunuz. Dolayısıyla bir şeyleri izlemek için seçerken IMDb puanı sizin için önemliyse bu çok işinize yarayacaktır. Bu arada bir içeriğe tıkladığınız zaman çok güzel bir özet ekranı geliyor. Ondan da bahsedeyim. Bu bayağı hani abonelikle çalışan uygulamalar kadar iyi. Üst tarafta bir görsel var. Hemen altında içeriğin adı, türleri, onun altında kısa bir özet, fragman, paylaş, listeme ekle, puanla ve indir butonları var. Hemen altında oyuncu listesi var. Burası gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Mesela şurada ben bir tane oyuncunun üstüne tıkladığımda o oyuncunun REC'in içindeki diğer yapımlarını da görebiliyorsunuz. Bu da eğer ki oyuncu takip etmeyi seviyorsanız ya da kimdi bu oyuncu, hangi içeriklerde, hangi yapımlarda oynamıştı diye merak ediyorsanız o oyuncunun diğer yapımlarına göz atabilirsiniz. Hemen altında da bu içeriğe benzer başka önerilen içerikler var. Yine burada dublaj mı altyazı mı olduğunu size söylüyor ve tabii ki yıl bilgisi de var. REC'in box sürümüne çok hızlıca ancak birazcık daha fazla detaylı mobil sürümüne baktığımız videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İçerik sayısı, içerik kalitesi, açma yüzdesi, açma hızı tüm bu konularda kesinlikle rakipsiz olan bu uygulamayı mutlaka her cihaza kurmanız gerektiğini düşünüyorum. Ama video içinde yaptığım uyarıyı lütfen unutmayın. Uygulamayı geliştiren arkadaşlarımızın ellerine sağlık diyor. Hepinizin adına onlara teşekkür ederek yavaş yavaş da videoyu kapatmak istiyorum.
Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi ve katıl yapmayı unutmayın. Ayrıca forumumuz da açıldı biliyorsunuz. Aşağıda forum adresini görebilirsiniz. Hepinizi foruma bekliyoruz. Çünkü forumda her şeye daha hızlı cevap bulabiliyor ve burada anlattıklarımızdan çok daha fazla alternatif uygulama görme şansınız olabiliyor. O yüzden forum bence çok önemli. Kendi uygulamasını geliştiren arkadaşlara kapım sonuna kadar açık. Herhangi bir beklentim yok. Ekranda görmüş olduğunuz mail adresi üzerinden bana kısa bir açıklama ile beraber mailinizi gönderirseniz, uygulamanızı gönderirseniz tanıtımımızı yapıyorum ve bir anda binlerce daha fazla kullanıcı ulaşma ihtimaliniz oluyor. Sadece kendi uygulamanızı değil, beğendiğiniz uygulamaları da benimle paylaşın. Paylaşın ki o uygulamaların videolarını da çekelim, onlara da destek olalım. Kendinize de iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.